Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü fal yorumlarıma geçiyorum. Bugünkü fal yorumlarıma geçmeden evvel katıl butonuna tıklamanızı ve oradan destek vermenizi bekliyorum. Fal yorumlarımı da beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi oradan da bekliyorum. Ve geçiyorum falınıza, bakalım fincanınızda neler çıkmış. O kadar çok düşüncelere dalmışsınız ki yattığınız yerde düşüncelere dalmışsınız. Kafanızda kurduğunuz, yapmak istediğiniz özellikle ve özellikle sıra sıra hedefleriniz var. Bakın, görün ve o kadar nasiplisiniz ki kalben çok rahatlayacaksınız. Kalple ilgili rahatlamalar görüyorum. Tertemiz bir şekilde böyle ayaklarınızı havaya dikip uzanıp da böyle rahat bir nefes alacaksınız. O kadar ki güzel bir döneme geçiyorsunuz, pırıl pırıl. Cıvıl cıvıl oluyorsunuz. Bakın kendiniz görün. O kadar ki ferahlamalar var ve güzel güzel temiz temiz olaylarınız var. Maddi konuda çok bereketli, çok da kazançlı bir döneme geçmek üzeresiniz ve o kadar çok bereketli olacak ki her şey sizin için. Kalben pırıl pırıl oluyorsunuz. Maddi konuda rahatlamalar var ve geliriniz artacak ve bu artışlar da sizi daha da mutlu edecek gözüküyor. O kadar ki hedef koymuşsunuz kendinize ve hedefleriniz doğrultusunda mücadele veriyorsunuz ve ilerliyorsunuz ve çok çok da başarılı oluyorsunuz. Çünkü ışığınızla insanları resmen yakıyorsunuz. Çünkü temiz yükselmeler, büyümeler, başarılar. Zaten başarı üstüne başarı elde edeceksiniz ve bu yönünüzde böyle insanları hayret içerisinde bırakacak ve o kadar güzel görünüyorsunuz ki insanların dikkatini çekiyorsunuz. Böyle bir güzellik, iç dış güzelliğiniz var. Bu şekilde yansımış fincana ve insanların gözleri hep üzerinizde gözüküyor. Zaman zaman nazar yapıyorlar. Ağırlık çöküyor üstünüze, böyle eliniz kolunuz kalkmıyor. Sıkıntılar oluşuyor. Bacak ağrısı, böyle bel ağrısı. Bunlar hep gözden.
Ama bunlar zaman zaman oluyor, her zaman olmuyor. Bu da nazar değdiği zamanlar olduğunu gösteriyor. Ama dediğim gibi çok göze çarpıcı olduğunuz için hem işinizle hem kendinizle, kişiliğinizle, o yüzden de ister istemez insanların enerjisini alıyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. O kadar güzel hedefler koymuşsunuz ki kendinize. Sıkıntılarınızı parça parça da olsa atıyorsunuz. Atacaksınız sıkıntılarınızı, temize döneceksiniz. Temize döndükçe de insanların dikkatini çekeceksiniz zaten. Ama çok güzel iki tane kutlamanız var. Sevdiğiniz insanlarla birlikte çok güzel kutlama yapacaksınız. Büyük bir para geliyor. Bu parayı da çok güzel değerlendirmesini yapacaksınız. Bu para böyle sanki parça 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 verimli olacak. Yani o parayı öyle bir yatırım yapacaksınız ki size parça parça paralar gelecek. Böyle bir görüntü var. İsmin içerisinde U harfi kim var? Herhangi bir yerinde U harfi çıkmış. Bununla ilgili ufak bir telaş yaşayacaksınız ama sonra temize dönecek. Küçük bir telaş sonra temize dönüyor. İsmin içerisinde A harfli biri var. Bu da size haber salacak. Kendisi gelmek isteyecek herhangi bir yerinde A harfi. Ve temiz gözüküyor. Temiz bir olayı var bununla ilgili. Çok güzel bir olayınız var bu A harfiyle ilgili. Kafanıza bir şey dank edecek yalnız. Bir insanı çok iyi, çok temiz kalpli bilirken onun iç yüzünü öğreneceksiniz. Bu da sizi üzecek gözüküyor. Çünkü kafanızı kurcalayacak, soru işaretleri oluşacak ve o insanı çözmeye çalışacaksınız ve çözeceksiniz. Böyle bir görüntü var. Değer verdiğiniz bir insana da artık değer vermeyeceksiniz. Çünkü iç yüzünü öğreneceksiniz. Ona göre tavırlarınızı koyacaksınız gözüküyor. İki kişi bir olup çok güzel bir adım atacaksınız bir şeye. Tertemiz bir şeye. Bu yenilik. Yeni bir şeye adım atacaksınız. Bu adım da o kadar güzel, bereketli gelecek ki ferah ferah oluyorsunuz. Bakın fincanınıza bakın. Kötü hiçbir şey yok hemen hemen. O kadar ki bembeyaz, tertemiz ve nasip kapılarınız, dilek kapılarınız açılmış. Sanki böyle dilek tutun da gerçekleşsin diye bekliyorlar. O kadar ki pırıl pırıl döneme girmek üzeresiniz. Henüz girmemişsiniz, gireceksiniz. Çünkü sıkıntıları geride bırakıp önünüz o kadar ferahlayacak ki sıkıntılar aklınıza bile gelmeyecek. Yoğunluklar var. Bereketli yoğunluklar olacak bunlar. Boş zamanınız hiç olmayacak. Çok yoğun olacaksınız ama çok verimli bir döneme geçiyorsunuz. Atnalı çıkmış. Size uğur getirecek olan iki tane olayınız var. Temiz temiz.
Bir tanesi hanenizle ilgili, bir tane hane dışında. Hane dışındaki insanlara destek mi veriyorsunuz, yanlarında mı bulunuyorsunuz onu bilemedim ama onların yüzü hürmetine çok güzel işiniz atkın gidecek ve kalbinizin temizliği doğrultusunda mükafatlandırılacaksınız. Çünkü çok güzel nasipleriniz peş peşe gelecek. O kadar ki ferahlayacaksınız ki kendinizle birlikte çevrenizdeki insanları da ferahlatacaksınız. Sevdiğiniz insanları da ferahlatacaksınız. Yani el atacaksınız onlara da, onlara destek olacaksınız gözüküyor. Böyle zaten hedefleriniz de var. İki taraftan dua almışsınız. İki taraftan hayır duası almışsınız. Bu iki tarafın duası birleşiyor, kocaman balığa dönüşüyor. Yani bunun nasibini, bunun güzelliğini alacaksınız. Size yansıyacak resmen. Çünkü iyi niyetiniz, kalbinizin temizliği sizi mükafatlandıracak yakın geleceğinizde. Daha iyi, daha yüksek, daha iyi standartlarda, daha da mutlu bir şekilde devam edeceksiniz hayatınızı. İstedikleriniz ufak tefek şeyleri de gerçekleştirme fırsatınız olacak. O kadar ki uğurlu olacaksınız. Ama dışarıda iki kişi birbirine ters olmuş. Bunun haberini alacaksınız. Sanki araları bozulacak. Böyle bir çift mi bunlar artık yakın mı bilemiyorum ama ikisinin arası bozulacak. Bunun haberi birazcık böyle üzülüyorsunuz. Yani onlar için üzülüyorsunuz. Böyle bir görüntü var. Ve elinizden paralar çıkacak. Parça parça. Büyük para geliyor ama parça parça da çıkanlar çok olacak. Böyle bir döneme gireceksiniz. Sürekli paralar gelecek, gidecek, gelecek, gidecek. Ve böyle bir yoğunluklarla karşılaşacaksınız. Bakın hayal kurmuşsunuz yattığınız yerde. Sıkıntıları alta alıyorsunuz. Böyle toplamışsınız, toplamışsınız, biriktirmişsiniz, biriktirmişsiniz ve atacaksınız üstünüzden. Büyük büyük kalkıyor bakın. Görün bakın. Yük çıkıp gidiyor ve temize dönüyorsunuz. Yalnız rahatsız olan bir insan var. Rahatsızlık haberi alıyorsunuz. Bu rahatsızlığın da durumu gayet de ciddi gözüküyor. Ve iki kişi onun için çok endişeleniyor ve sıkıntı var üstünde. Böyle bir ortam var. Böyle bir görüntü var. Bunu yaşayacaksınız ve üzüleceksiniz biraz. Ama bu kişi dışarıdan biri, hanenin içerisinden değil. Ama yine de gözyaşları var damla damla böyle. Üzülüyorsunuz yani. Etkileneceksiniz gözüküyor. Sanki yola gitmek isteyen iki kişi var. Önlerinde engel var, gidemiyorlar. Ona da üzülüyorlar. Ve bu sıkıntıyı iki kişi yaşayacak gözüküyor. Ondan sonra zaten sıkıntılarınızı parça parça yok ediyorsunuz. Çok da güzel zamana adım atacaksınız ve sanki böyle sıkıntının tepesine çıkıp derin, derin bir nefes alacaksınız gözüküyor. Çünkü sivri dilli bir kişi sizi bir konuşmasıyla mı bir hareketiyle bayağı bir sıkmış, bayağı bir üzmüş.
Ama o kişinin sıkıntılı olayının haberini alacaksınız. O yüzden sıkılacaksınız, üzüleceksiniz ama çok fazla değil. Bir yandan da hak ettiğini düşüneceksiniz. Çünkü tavırları ve konuşması çok iç açıcı olmadığı için o yüzden de bir şekilde hak ediyor diye düşüneceksiniz. Böyle bir görüntü var. İki tane sivri dil var. İki tane kişinin ayrı ayrı konuşmasına sinir olacaksınız. Ya da hareketlerine, ama dil olarak çıktığı için konuşmasındadır. Ama bunlar dışarıda zaten mesafenizi koruyorsunuz. Çok fazla muhatap olmayacaksınız o insanlarla. Aranıza böyle mesafe koyacaksınız gözüküyor. Ama iki tane dalga var. İki tane sıkıntı dalgası var. İki tane sıkıntı atlatacaksınız. Sonra tertemize çıkıyorsunuz. Önünüz o kadar aydınlık ve bereketli olacak ki tertemiz oluyorsunuz. Çünkü hedeflerinize ulaşmış olacaksınız. Bakın koymuşsunuz hedef ve o kadar iyi olacak ki 3 vade sonra temiz temiz haberleriniz peş peşe olacak. Ve siz de rahatlayacaksınız bunun haberleri aldıktan sonra. Şimdi ben bu sıkıntıları şöyle bir bozayım bakalım neler varmış. Şöyle 3 kişi, özellikle 3 kişi çekemiyorlar. Sizi çekiştiriyorlar. 2 kişi yakınınız. Öteki kişi de dışarıdan biri. Bunların üçü bir olup sizi çekiştiriyorlar. Nasipli olaylarınızı konuşuyorlar. Kıskanıyorlar da. Çekemiyorlar çünkü. Size gelen nasipleri konuşuyorlar. O yüzden de bir kıskançlık, bir böyle bir şeylikler var aralarında. Ama kendilerinde olmayan sizde olduğu için bayağı bir kıskançlıklar yapacaklar ama çok fazla etkili olmayacaklar açıkçası. Size zarar veremeyecekler. Kendi kendilerine zararlı olacaklar. Çünkü kıskançlık insanın kendisine de zarar verir. Sadece karşı tarafa değil. O yüzden de kıskançlıktan bayağı bir kötü olacaklar gözüküyor. Çünkü 3 tane güzel olayınız, nasipli olayınız var. Bakın 3 tane temiz kapı olarak açılmış size. Özellikle 2 tanesini çok güzel değerlendireceksiniz. Bir tanesinde de çok fazla temize dönmeyecek. Ama o iki tanesi çok başarılı olacak ve bereketli olacak gözüküyor. O bir tanesi nazar değecek herhalde ki o bir tane çok güzel atkına gitmeyecek ama iki tanesi çok başarılı olacak. O yüzden de endişelenmeyin. Zaten bu fincanı niyet ederken bir tane dileğe niyetiniz olmuş. Bir tane niyeti çok yürekten istiyorsunuz. O yürekten istediğiniz niyet için de çok uğraş göstermeniz lazım. Çok çaba göstermeniz lazım. Ama gösteriyorsunuz da çünkü azimlisiniz, hırslısınız ve bir o kadar da başarılısınız gözüküyor. Bir erkek suratı görüyorum. Üzgün bir erkek ifadesi var. Bir konuda üzüntüsü var, sıkıntısı var. Gelmek istiyor size. Sizden medet ummak istiyor ama cesaret edemiyor. Cesaretini toplarsa gelecek. Size bunun açıklamasını yapacak. Sizden destek isteyecek gözüküyor. Bu kişi yabancı biri değil. O yüzden de bir şekilde ona destek vereceksiniz gözüküyor.
Sadece siz değil, sizinle birlikte başka biri de destek verecek. Ve o insanın sıkıntısı yok olup gidecek gözüküyor. Çünkü bayağı bir kafasına takmış ve üzülmüş gözüküyor ama atacak bunları üstünden ve çok da temize dönecek. Özellikle iki tane yılan görüyorum. Bir esmer, bir kumral. Bunlar da kıskançlıktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Kenarda kalmışlar. Sizin kalbiniz o kadar temiz ki iki tane niyet etmişsiniz ve bir kişiye çok değer veriyorsunuz. Gözünüz gibi baktığınız bir insan var. O insanla ilgili güzel bir gelişme olacak. Mutluluktan gözyaşı atacaksınız. O kadar ki mutlu olacaksınız. O kadar ki seviyorsunuz o kişiyi. Onunla ilgili güzel bir olay olacak. Temiz bir olay. Ve siz de bu olaya katılacaksınız gözüküyor. Zarar vermek isteyenleri de engellemeye çalışacaksınız. Böyle değer verdiğiniz bir kişi var hayatınızda. Ve bu değer verdiğiniz kişiyle de ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Siz de çok çok mutlu olacaksınız gözüküyor. Evet, elinizden paralar çıkacak. Gelecek çıkacak, gelecek çıkacak. En sonunda rahat ereceksiniz. Sıkıntıları da geride bırakıp tertemiz olacaksınız. Kalp çıkmış çünkü kalben tuttuğunuz bir tane dileğiniz gerçek olacak ve buna da çok uzun uzun zamanlar yok, yakınlarda olacak. Siz de bunun ferahlığını, huzurunu yaşayacaksınız gözüküyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Katıl butonuna da katılın. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun ve bütün dilekleriniz kabul olsun inşallah. Yarın görüşmek üzere.